Hadi gel başlat, maç başlat ya.
Bence de ya kanka.
Ben çıktım zaten demeden baydım.
Evet.
Yıldızlar da kayar durmaz yerinde. Sollar güzelliğim kalmaz gözümde. Sociable izleyen Lego olur gibi <laughs> jet alınca.
<laughs>
<laughs> Keşke yarısı kadar vurabilsem jetle. <laughs> Şakasız. Çok bak o kadar değil, yarısı kadar vursam yeter. Bizimki keyfi kanks. Takıma gelen jetler daha kötü oluyor ondan. <laughs> En azından biz alakalı.
Hangisinden kötü oynayabilirsin ki?
Dead Division 5 vuruyormuşum kanka.
<laughs>
<laughs> Zaten elime kötü geldi şey.
Flash'ım var uzuna.
Harbi mi?
Evet.
At. Geldi. Gördü beni.
Attım. Solda.
Short.
Short girdi. Ah be. Aa bizim yanıcıya yandı lan.
Ya oğlum ya.
Ah adam Viper'ın şeyinden çıktı ya.
Two lobby.
Viper ininden çıktı. Lan lan ke.
DM kassaydık keşke ya.
<laughs> Ya s**tir ya.
Girdiler kanka buraya.
On site, you saw Cypher on site.
Jett is low.
Jett dead.
Legolas.
Legola.
Legolas with Nimos. What the fuck?
Andre Ay.
Last shot.
Sabırlı oyuncu Lego rakibini alt etmeyi başarabildi. They come A, bro, of course they come A. I know it. Because I have big brain, you know? I am illusionist bro. I am sihirbaz.
So why you rotate?
Cypher, I am going there. Can you bait me bro? Just shoulder peek and going back.
They said one.
Killjoy and Jet.
Then on silence.
Cool window bro.
What the fuck, bro?
Suey lobby. Arkadaşlar görmediniz değil mi? Belki acilen mouse'u değişmemiz lazım oyun sonu.
<laughs> O derece mi?
Alta bat. Oyunu bırak, alta bat sadece. <laughs> Adam o.
Yayına mı bak?
Geçti geçti artık, gördüler. <laughs> İllüzyonist Lego mermileri büktü. Harbiden mermileri büktüğüm için vuramadım ya.
<laughs> Berke adama 30 mermi sıktım. 30.
Ciddi olamazsın.
I don't know how they flank 8 players from A.
Bak 30. mermide vurdum. Sprey kesmesem o da beni vuramıyor. He. Bak oturdu. Şerif'le bana ateş ediyor. Ben de onu oturdum Phantom'lu tarıyorum kanka. En son spreyi kestim. Sıktım öldürdüm.
En azından öldürdün kanka.
Ben bunu yapıyorsam direkt YouTube'a düşer zaten. Bütün klipler paylaşır. Oğlum geçen bootcamp'teyken iyi vuruşlar attım yayında.
Jett can drop one.
Dedim gireyim göstereyim izleyeyim falan. Kimse almamış.
He.
<laughs>
Ciddi olamazsın.
Sadece failler alıyor.
Ama fail deyince akla hemen onun adı gelir.
Insane on mid.
Say guys.
Ama yani başkası cNed atsa sağ klik vurur. Benim sağ klik nereye gidiyor bakayım? Bir tanesi gidiyor sadece adama. Şu sağ klik cNed atsa vurur ya.
Ama
Close B.
2 C. Jett has 4 HP. Jett has 4 HP.
Oyundayım. Oyunla konuşuyorum ya.
Jett'e 113 vurdum kanka. Viper'a 40 vurdum.
Tamam anne. Görüşürüz anne. Öptüm.
Jett has 4 HP boys. Senin amına koyayım.
Ya fuck. Dash gitmiyor görüyor musun? Nice.
Aynen aynen.
One here.
Green box Viper.
Here, one close.
Nice. Nice. Take operator bro. Aşı yaptırdım. İkinci dozunu yaptıramadım. İkinci dozu geldiğinde bootcamp'teydik işte. O yüzden yaptıramadım ama yaptıracağım yani. O sırada yangın başlamış zaten oğlum.
S H.
Yani her yer yanıyor ya vallahi.
Johnny yes.
Aa, salgın mı başlamış lan?
İnşallah. Hayır hayır.
One mid.
Yangın yangın. Kanka yani bildiğin terörist işi gibi duruyor ya bu. 2 günde bu kadar fazla yerin ayağında yanması yani.
One side.
On top of side. Cypher fight like they can't see you. City now.
İnşallah bir önce atlatılır.
Cypher, you have to defend somehow. They don't smoke you.
Bir de aynen ikinci doz daha kötü yapıyormuş bazen.
Bana niye bakıyor oğlum? Arkada turret var ya.
Bootcamp zamanındayız diye olmadık yani. Turnuva falan var bir şey olur diye olmadık. Go go help go. Jett böyle oynar lan. Kanka bu mouse'la sprey atılmıyor Berke ya. Allah çarpsın atılmıyor ya.
Nasıl atılmıyor oğlum, boş yap.
Tarayamıyorum oğlum ben. 2-2 sıkmam lazım. Direkt böyle burst burst atmam lazım. Sen sprey atabiliyor musun şimdi mouse'la?
One's B.
İzle.
Aha kaldırdı beni.
One's behind.
Wait me.
CT low, CT low. 10 HP.
Two city, two city, two city.
Atılmıyormuş kanka.
1 HP bro. CT 1 HP.
<laughs>
Lan atladı. What the fuck? Oğlum adam nasıl ölmüyor?
Bu nokta cross bazen çok güzel, bazen çok fail yapıyor ya.
Oğlum ben adama başta 40 vurdum, sonra 117 vurdum Berke.
So it's B clear, you can just plant B.
What fuck?
One's behind, two behind, one more behind. In window.
55 vurdum.
Ha koyayım.
Beğenmedim, mouse ben alabilir miyim? Ayıpsın kardeşim, yollayayım.
Time.
Lego'yu bootcamp'ten attılar mı? Aynen kardeşim. Ferit geldi, dedi ki Semiz yenildik, git lan dedi, burada kalamazsın dedi. Ben dedim abi yapma sik.
Amanı söylemeyecektim böyle.
Aa pardon <laughs> kanka, niye söyledim ya.
Cypher and Skye on C.
J-Link smoke.
One's close right. Why you just don't dash in?
Close right flashing.
I don't get it. Has to
Bro right side, what the fuck?
Senin o annen bu çocuğu.
fucking come. Yeah, this fucking Jett is idiot. It's GG.
Senin bu çocuğu. Oğlum yeter lan. Oğlum dash atıp girdim, ağlıyor hala çocuğu.
One saving.
A-Link bir.
One more me, I think.
O ne oğlum?
Ya bana dink attı yine ya.
You heal ilste. Heal heal bro heal.
Hit bro. Nice. Reyna.
Phantom, Phantom, behind you.
Dur, sesim gidiyor mu bu ya?
Jet.
<laughs> Gidiyor gidiyor kanka gidiyor.
No.
Nerede pantım? A**ına koyayım? Bu mu pantım?
Gir gir ona ağır gir kanka. Ağır girmeni istiyorum ona.
Reyna! Reyna, are you retard or are you retard or what?
Shut up, dog. Learn how to dash in, you dumb fuck.
Why you I am demiş burası bu çocuğu.
No, I went in, got killed, and then you jumped and dashed.
I don't care, you fucking noob, you fucking noob. I go first and you die.
No, you're noob. Learn how. No, no, you don't go first. I flashed.
Senin o anneni ya, bunu mutele ya.
You didn't go in.
Reportla şu çocuğun annesini bak, delirdim burada.
Rapora bir bak beni koparttın kanka ya.
Bak faillemiyorum ya işte.
Evet çok iyi kanka.
Oğlum daha düz gidiyor mermiler, daha düz gidiyor. Bak.
Evet. Senin mouse'un bu ya.
Kanka bak dün çok güzel vurdum. Okey. Diyorum ki sana. Maça girdik. 6-6 belki. 12 roundda 3 tane fail clip çıktı. 3 tane. Şunlar YouTube'a gidecek. I yazılacak altına. Lego i Lego i. Gerçekten failliyorum ya.
Sen bana bir silah at bakayım.
Nasıl ya? Genesis ölmüştü chat. Yalansa yalan da.
Nice.
I was smoking bro.
Behind guys, behind.
In smoke, in smoke. Berke kaç kill aldım lan?
Canım.
7 7.
Ne bileyim.
7 kill mi almıştım?
Evet 7 almıştım.
Ama round erken bitti kanka. Aa fazla geçmişim ki zaten oğlum. 16 olmuşum. Aa karşıdaki şey yan kasmış lan. Karşıdaki jet.
Oha oğlum 27 vurmuş ama.
9 entry almış oğlum. Ben hiç fark etmiyor. 13 altı nasıl yendik oğlum? Tek başına oynamış. Görüyorsun. Bırak beni baş başa dikenlerin. Dur bir ya. Bir iki şeyimiz yok mu kanks?
Kutu mu?
He.
Hadi go.